Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sizlerle kutu açılımı videosuyla yine tekrardan karşınızdayım. Ee, şimdi hep birlikte bugün e, yeni aldığım Elektrolux Airfryer'in kutu açılımını yapacağız. İsterseniz başlayalım. Evet, ilk olarak kutudan yavaş yavaş çıkartalım. Daha sonra ben size özelliklerini anlatmaya başlayacağım. Daha dün aldık arkadaşlar bu arada. Electrolux'un e, büyük boyu diye geçiyor. beş nokta dört litre bu ürünün kapasitesi. Evet, şöyle açıyorum. İçerisinden biraz ağır bir ürün. <laughs> Ürünü çıkartıyorum. E, gayet korunaklı. Gör, gör, şöyle göstereyim. Kutunun içerisine patpatlar koymuşlar. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Evet, ürünümü kutudan çıkarttım. Gayet korunaklı bir şekilde paketlemesi yapılmış. İçerisinden e, garanti belgesi, e, kitapçı, kullanım kılavuzu ve e, bir yemek tarifi. sekiz tane içerisinde yemek tarifi var diye bir kitapçığı çıktı. Hem Türkçe hem Almanca hem İngilizcesi yazıyor kitapçıkta. Zaten e, Elektrolux bir İsveç markası. E, çok araştırdık biz almadan önce. E, en kalitelisi olan Elektrolux olduğu söylendi araştırırken de. Bunun nedeni de şu şekilde: dün gittiğimizde de biz MediaMarkt'tan aldık bunu. Dün gittiğimizde de bize anlatıldığında tamamen arkadaşlar döküm. İçerisi ve yanları da döküm olan tek ürün. E, Tefal'in de mesela ön kısmının belli bir kısmı e, döküm. Philips, e, Xiaomi'de plastik. O yüzden iki yüz derecede bir yemek yaptığımızda içerisinde plastik kokusunun yemeğe sindiği söylendi. Elektrolux'te öyle bir sorun yok. Ee, ana ekran tamamen dijital. Şu an e, koruyucusu var. Fişe takmadığım için çıkartmıyorum. sekiz tane programı var. Bunlar işte balık, e, tavuk, et, kek, pizza, e, kızartma, sebze ve patates gibi. E, toplam iki yüz dereceye kadar yükselebiliyor bu üründe. İç haznesi beş nokta dört. E, bir küçük boyu daha var. O da üç nokta yedi idi. Tam yanlış bilgi vermek istemiyorum size ama içi şu şekilde arkadaşlar. Tamamen döküm. Biraz ağır bir ürün. Ve şu kısmı da görmüş olduğunuz gibi diğerlerinde e, çelik değil, plastik. Bunun tamamen içerisi de çelik. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Temizlemede de e, bir e, temizleyici fısfısla yağ sökücü, e, sökücüyle konuşamadım, kusura bakmayın. Yağ sökücüyle çok kolay temizlenebilir bir durumda. Dediğim gibi isterseniz bu haznesini çıkartabiliyorsunuz. Ben bunu şeye sordum. E, oradaki satış danışmanı arkadaşa sordum. E, eğer ızgara tarzı bir yemek yapacaksanız, örneğin köfte, e, kanat vesaire, bunu çıkartmamanızı öneriyoruz. Çünkü alttan hava aldığı için pişerken eşit derecede pişiriyor dedi. Sadece kek pişirmek istediğinizde kalıbı koymak istiyorsanız, içerisine sığacak bir kalıbınız varsa bu kısmı çıkartıp kek kalıbını direkt koyabilirsiniz içerisine dendi.
Şu şekilde. İç haznesini sizler için tekrardan şimdi çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde net görebilmeniz için. Gayet büyük. E, içerisine e, evinize gelen altı kişilik misafire rahatlıkla yemek yapabileceğiniz bir e, kapasitede. Ve e, en büyük ayırt edici özelliği de yüksekliği diğer ürünlere göre, yani Philips olsun, Tefal olsun, Xiaomi olsun daha geniş. Yani şöyle gösterdiğimi bütün bir tavuk tamamen içerisinde sığıyor. E, Philips ve Tefal, e, Xiaomi'de de enlemesine, yani yanlamasına olan kısım daha geniş ama yüksek kısmı havada kalıyor tavuğun ve kuruyor. Bunda öyle bir problem yok. Ee, dediğim gibi tamamen dokunmatik ve dijital ekran. İstediğiniz e, ayarı buradan seçiyorsunuz. Daha sonra e, kaç derecede pişirmek istediğinizi seçtikten sonra başlat tuşuna basıyorsunuz. E, biz bu ürünü alırken internetten çok araştırdık. Gerçekten dediğim gibi e, şu an en fazla reklamı yapılan ürün Philips ama e, bunda ben e, ünlülerin de hani desteğinin olduğunu düşünüyorum. Elektrolux'un reklama gerçekten ihtiyacı yok. Ürünü kaliteli yapıyor ve şu an dün biz MediaMarkt'te bu ürünü alırken son kalan üründü. Hani gerçekten çok giden bir ürün. E, biz fiyat olarak bunu dört bin yedi yüze aldık. Büyük boyu olduğu için. Bir küçük boyu da üç bin yedi yüz. Aralarında bin lira fark var. Eğer sigortasını uzatmak isterseniz bin lirada bir sigorta ücreti alıyorlar. Dediğim gibi ben çok memnunum. İnşallah e, devamı da güzel olur. Şu şekilde şunu da göstereyim. Burada kablosunu saklama yeri de var. Yani işiniz bittiğinde eğer tezgah üstünde kullanmayacaksanız kablosunu toparlayıp e, kaldırabilirsiniz. Hava çıkış kısmı burada. Ürünümüz tamamen döküm. Biraz ağır ama gayet sağlıklı yemekler pişirmek için uygun. İleride yemekler yaparak da bunda e, videolar paylaşacağım kanalımda. Takipte kalın lütfen. İşte patates kızartmasını nasıl yapıyor, tavuğu nasıl yapıyor, keki nasıl yapıyor, e, balığı nasıl yapıyor. Özellikle balığı çok merak ediyorum. Çünkü evde hep bir sorundur. Balık yapıldığında işte evin e, tamamen kokması, kızartma çok zor çünkü. Balığı da burada yapacağım ve size videolar çekeceğim. Lütfen takipte kalın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.